Merhaba sevgili yarışseverler. yirmi sekiz Ekim Cuma Bursa yarışlarıyla sizlerle birlikteyim. Gündüz Bursa'da, akşamsa İstanbul'da yarış heyecanı var. İstanbul'da yanlış hatırlamıyorsam on koşu, Bursa'da dokuz koşu heyecanı yaşayacağız. Ben her zaman olduğu gibi gönlümden geçenleri sizlerle paylaşacağım. Sizler de küçük dokunuşlarla heyecanı yaşayabilirsiniz. Hep söylediğim gibi bütçeyi aşmayın, kendinizden şaşmayın. Bu işin keyif tarafında kalmayı da unutmayın sevgili dostlar. Bakalım gün özelinde kimler karşımıza çıkacak. Ben on koşu, dokuz koşulu programda yedili plaseden başlayarak sizlere detaylandırmaya çalışacağım. Sizler de ilavelerinizi yaparak heyecana ortak olabilirsiniz. Üçüncü koşu kısa vade yedi, üç ve yukarı yaşlı İngilizlerin mücadelesiyle yedili plase heyecanı başlayacak. Rakiplerinden üstün bir isim var burada. Kim? üç numaralı Traktör sevgili dostlar. Adının hakkını verip daha önce gelip Bursa'da iki kez koşan, birini kazanan, diğeri Osman Gazi koşusunda Pikabu'nun arkasında ikincilikte tamamlayan üç numaralı Traktör bana göre birinciliğin güçlü adayıdır. Kazanmaya da yakındır. Yedili plaseden düşmemek için tüm gayretini de inşallah gösterir sevgili dostlar. Ferhan Çetin yazmış, alemin kralı burada başka yerde aramayın demiş. Ferhan abiye de selamlarımı gönderiyorum. Dördüncü koşu on beş handikap mücadele. dört ve yukarı Arapların yarışını izleyeceğiz. Start aldığı son yarışında aprantisiyle pek uyuşamayan, bugün daha önce geçmişte birlikte olduğu pilotu Gökhan Gökçe'ye emanet edilen, yarış gidişatı da lehine görünen, hamle avantajı da elinde bulunan üç numaralı Goodweave ikinci altılı ganyanın ilk ayağında bana göre en şanslı isimdir. Sizlerin inandığı atlar varsa da mutlaka yer vermeyi unutmayın sevgili dostlar. Geçmişte Kuşum lakaplı bir sanatçı vardı. Neydi adı? Unuttum ama sizler hatırlarsınız sevgili dostlar. Evren Şükür yayınlar kardeşim, sen yayın açtın mı? Kesin plase yazıyorum demiş. Bugün de plaselerinizi yazın sevgili Evren Bey. At yarışı bitmez. Bazen atlarınız ikinci olur, bazen birinci olur, bazen de sonuncu olur. Bu at yarışının içinde vardır. Kerem Aydın da sağ olsun e, cevaplamış hemen. Teşekkür ediyoruz dostumuza. Geldik beşinci koşu, iki yaşlı İngilizlerin mücadelesi. Maiden dişilere ait koşuda start aldığı son yarışında tamamen kıvama gelen, son yarışındaki kapalı gözlük dil bağı ilavesine bugün de kulaklık takan, biraz daha ele tabi olmasını beklediğim Mahmut Bağ ile bu yarışa katılacak olan dokuz numaralı Moya Azra, Lizabel yavrusu ki bir kardeşi süratli bir isimdi. Celal'ımdı yanlış hatırlamıyorsam. Bugün bence dokuz numaralı Moya Azra Sonlarda etkili gelerek birinciliğin güçlü adayı olmaya yakıdır. Hem cinsleriyle koşacak, dişilere ait meydan bölündü. Zor yarış, inandığınız atlar varsa her zaman olduğu gibi küçük dokunuşlar yapmayı unutmayın. Çok kuvvetli kardeşleri bulunan isimler de var. Bakalım neler izleyeceğiz. Geldik altıncı koşuya sevgili dostlar. üç yaşlı İngilizlerin kısa vade sekiz mücadelesinde ise start aldığı son yarışında Bursa koşan, iyi yerlerde kalmasına rağmen düzlükte biraz adapte sıkıntısı yaşayan, ta ki son yüz metreye, oradan sonra da gelince yarış biten, bugün bana göre iyi yerlerde kalıp düzlüğü en diri koşacak isimlerden olan yedi numaralı Vaiz birinciliğin güçlü adayıdır. Tabii ki inandığınız rakipleri varsa mutlaka kuponlarınızda yer verebilirsiniz değerli dostlar. Evet, geçtik son üç koşu. Son üç koşuyu da yorumladıktan sonra bugüne noktayı koyacağız Bursa yarışlarında. Akşam İstanbul'da Doğu illeri hariç tüm hipodromlarda, yakında başlayacak Antalya'da tüm detayları yarışlar öncesi paylaştığım gidişatı dinleyip altılı ganyan kurgularınızı oluşturmak isterseniz sıfır beş yüz elli üç dört yüz yirmi beş elli dokuz otuz bu numara üzerinden WhatsApp'tan mesaj atarak sizler de yarış günlerinin içinde yer alıp yarış heyecanını önce benimle sonra kendi düşündüklerinizle kuponlarınızda yansıtabilirsiniz sevgili dostlar. Ben vakit ayıramıyorum diyorsanız o zaman doğru gidişatların adresi yarış günlerini takip edebilirsiniz değerli dostlar. Ve geldik günün yedinci koşusuna. Altılı Ganyan'ın da dördüncü ayağı olacak. İki yaşlı İngilizlerin kısa vade sekiz mücadelesinde valla dört tane ön plana çıkan isim var. Bir tanesi kazanacak ama ilk şans altı numaralı Hot Takıt'ta. Koşudaki tek dişi Tay sevgili dostlar. Nevzat Avcı ile bugün start alacak. Son yarışında iyi koşmuştu. Yaklaşık bir buçuk ay ara verdi. Bugün de Bursa pistini seven, daha önce bu pistte üçte iki yapan, bugün de hamle yapması halinde yerinde durmasını beklediğim altı numaralı Hot Takıt birinciliğin güçlü adayı olacaktır ama küçük dokunuşlar her daim kıymetlidir. Eyüp Özmen selamlar, iyi yayınlar demiş. Eyüp Bey'i de tebrik ediyorum. Ee, YouTube'u uzun zamandır takip eden dostlarımızdan biriydi. Takibi beş on gün öncesine kadar o da grubumuzun içinde yer aldı ki bugün ikinci altılı, birinci beşli ganyanda özellikle son koşuda kırk dört çiftesi ki siz değerli YouTube izleyicilerine de söylemiştim. Çetinel Victory Weapon bitince o da çok küçük bir bütçeyle küçük dokunuşla heyecandan bin lira alan dostlarımızdan biri olmuş. Onu da tebrik edelim. İnşallah daha iyileri nasip olsun. Yeter ki hep ne diyoruz? Bütçeyi aşmayın, kendinizden şaşmayın. Bu işin keyif tarafında kalıp yarış sever olalım. Bahis sever yönünde kalırsak işi çıkmaza sokarız. Moralimiz bozulur. Yıkık bir vaziyette günü noktalarız. At yarışından borç kapanmaz. Hep dile getiriyorum sevgili dostlar. Ha deyince para bulunmaz. Bu iş keyif işidir. Ne demişler? Atasporu gibi düşünün. Geleneksel atasporu da diyebilirsiniz. Atasporu da deyip farklı mecralarda farklı sözler de kullanabilirsiniz. Tabii ki insan kendini bildikten sonra, iradeye sahip olduktan sonra at yarışı da eğlenceli bir spordur bana göre. Tabii ki herkesin de kararına, düşüncesine saygı duyarız ama yeter ki iradenize sahip olun sevgili dostlar. Ben yaklaşık üç senedir hem YouTube'da hem WhatsApp grubunda insanlara hizmet ediyorum. Yeri geliyor doğru insanlar, iradesine sahip insanlar uzun dönem anlayışla e, vakitlice kalabiliyorlar ama e, hırs yapan, işte şunu kapatacağım, buradan kazandığımla şunu örteceğim diyen insanlar daha da e, kötü günler görebiliyor. O yüzden hep dostlarımızdan, bu videoyu izleyenlerden ricamızdır. Selam Üstad, kolay gelsin demiş. Teşekkür ediyorum dostumuza. Geçtik günün sekizinci koşusuna. Yine bölünen meydan iki yaşlı İngilizlerin dişilere ait mücadelesinde start aldığı son yarışında tamamen kıvama gelen, bir tık erken yürüyünce kuvvetli gelen rakibi ekürüsüne geçilen, bugün bence biraz daha sabredip düzlüğü en hızlı koşacak isimlerden biri olan iki numaralı Free Spirit bana göre birinciliğin güçlü adayı olmaya yakındır. Halil Kaplan'ı da tanıyor. Bakalım neler yapacak. Küçük dokunuşlar her daim olduğu gibi kıymetlidir sevgili dostlar. İnandığınız isimler varsa mutlaka çarpı atın. Evren Şükür, Twitter'da hipodromlarla ilgili bir yayın açsanız sizden ricam sizlerin sesini duyurması daha kolay. İzmir'in her iki pisti köstebek yuvası, resmen kalite her geçen gün düşüyor maalesef artık. Vallahi o yayını açanlar var. Bana düşer mi bilmiyorum ama ben de ara ara girip dinliyorum. Ee, güzel şeyler de konuşuluyor. Enteresan şeyler de konuşuluyor ama e, biz Twitter'ı, Instagram'ı pek aktif kullanamıyoruz ama tabii ki orayı da takip etmek isterseniz yarış günleri yazarak arama butonuna oradan takip edebilirsiniz değerli dostlar. Elimden geldiğince burada seslendirmeye çalışıyorum. Daha çok at yarışında ön plana çıkan ilk şanslı isimleri YouTube'da anlatmaya çalışıyorum. Zaten düşüncelerim, bilgilerim, at yarışının sadece oyun yönü değil, tüm detaylar, hatalar, anlık problemler hepsini grubumuzda zaten mümkün oldukça kendi düşüncemizi de paylaşıyoruz. Sevgili Evren Bey'e de selam olsun. Ve geldik günün son koşusu, kapanış mücadelesi. Son koşuyu da yorumladıktan sonra bugüne de noktayı koyacağız. Bursa yarışlarında akşam da İstanbul'da yarış heyecanı var. Oradaki tüm rakipler, detaylı programdaki şanslı isimler, tüm gidişatlar, hepsinin detayını öğrenmek isterseniz sıfır beş yüz elli üç dört yüz yirmi beş elli dokuz otuz. Ben at yarışlarında irademe sahibim. Doğru düşündüğümü, doğru inandığımı da senin sayende yaparım diyorsanız at yarışlarının doğru adresini, doğru gidişatını Yarış Günleri V I P ailesinde takip edebilirsiniz. sıfır beş yüz elli üç dört yüz yirmi beş elli dokuz otuz bu numara üzerinden WhatsApp'tan mesaj atarak bilgi alıp Yarış Günleri ailesinin içinde yer alabilirsiniz. Gidişatı etkiliyor demiş. Zaman zaman at yarışlarında birçok gidişatı etkileyen sebepler var. Pist var, jokey inisiyatifleri var, atların günlük formu var, box'tan çıkmamaları var, start içinde kafalarını vurmaları var. Var da var, bitmez. At yarışının güzel tarafı bu Evren Bey. At yarışında aslında baktığınızda hata da olacak. Hata olmazsa her gün favori at geldikten sonra bir kıymeti yok. Bazen hiç gelmeyecek diye tabir ettiğimiz isimler de gelecek, yarışı kazanacak. Örnek vereyim, Bursa'da son koşuda Fine Lady kaç kişi bilgisiyle kuponla yazar? Bana sorarsanız hiç kimse. Ama gelme olasılığı var mı? Var sevgili dostlar. Yani at yarışında gelmez diye tabir ettiğimiz bir at yok. Bana sorarsanız gelmez ama geliyor. O yüzden ne yapıyoruz? Gözümüze bir isim çarpıyorsa mutlaka yer veriyoruz değerli dostlar. Ve son koşu kapanış mücadelesi start aldığı son iki yarışında üç ay sonra kendini tamamıyla bulan, bugün de hamle avantajı elinde bulunan, bana göre de uygun bir gruba gelen altı numaralı Dilber sevgili dostlar. Geçtiğimiz günlerde de sosyal medyada yanlış görmediysem yüzündeki akıtmadan dolayı Atatürk'ümüzün, atamızın silüeti çıkmış. E, o da son dönemde Twitter'da söz konusuydu. Hazır Cumhuriyet Bayramı da yaklaşmışken e, böyle bir paylaşımdan sonra Dilber de kazanırsa güzel olur diye düşünüyorum. Bakalım nasıl bir yarış olacak son koşuda. İnandığınız isimler varsa her zaman çarpı atmayı unutmayın. Ön plana çıkan isimler de var. Yarın A G F'de geri planda kalacak isimler de var. Bakalım kimler karşımıza çıkacak. Hepinize doğru kurgular, cesaretli oyunlar. Hep söylerim, anlayana hizmet, anlamayana külfet. Bugünlük de Hasan Dolmaz'la yarış günlerinden bu kadar sevgili dostlar. Yayını kendim kapatacağım. Kendinize iyi bakın. Yayına gelenlere teşekkür ediyorum. Hepinize hayırlı cumalar diliyorum. Sağlıcakla kalın. Ee, yarın da güzel bir gün olsun sevgili dostlar. Hoşça kalın.